Dağılın ya başımızdan ya. Dağılın ya. Dağılın ya, devlet bize bakıyor. Ekmek bizi veriyor, suyu bizi veriyor. Bakıyor, önlük veriyor. Her şey bize veriyor. Siz kimsiniz buraya gelmişsiniz? Bir de bana, gazeteciler bana kızıyor, benim resmi çekiyorsun sen. Utanmıyor musun sen bana diyorsun? Bağırıyorsun sen. Bağıracağım.
Amca, amca gel sessiz gel. Otur gel.
Ben sakinim, sakin. Garo Paylan gelmiş burada resim çekiyor. Vatandaşla konuşmuyor, resim çekiyor. Bir de Diyarbakır milletvekili olacaksın. Sen Diyarbakır'ın çöpü olamazsın. Sabah 5'te ben buradayım. Devlet bana bakıyor. Sen bana bakmamışsın. Sen bana bakmamışsın. Geliyorsun orada resim çekiyorsun. Adam burada diyor ki bu Kürttür. Ben Kürdüm. Ama Kürtçü değilim ha. Ne abi? Vekil İbrahim. Vekil İbrahim. Milletvekili burada da bana kızıyor. Resmimi çekiyor, bana kızıyor.